iki bin on beş iki bin altı olayları da tabi burası tamamıyla, e, girişi yasak bölgeydi. Ama son dönemde gerçekten de burası çok canlı hale geldi. Sur içi bölgesi. Yani, e, bir yirmi yıl öncesini hatırlıyorum, on yıl öncesini hatırlıyorum. Gerçekten fevkalade canlanmış. Evveller böyle salaş veyahut çok cansız bir bölgeydi. Tabii ki siyasetin, siyasi olayların azalmasıyla tabii ki bayağı bir Diyarbakır hareketlendi. Oteller, yemek yerleri ve bakın büyük büyük o çerezciler, baharatçılar, kadayıfçılar ve çok büyük hareketlik görüyoruz Suriçi bölgesinde. Yani saat dokuz, on, on bire kadar hakikaten yoğunluk var. Tatlıcılar, evet, seyyar satıcılar, gerçekten çok canlı. Yani burası şey gibi, e, rahat rahat bir akşam burada geçirebilirsiniz. Yani ümit ederim Diyarbakır'ın o durgun, çok sıkıntılı, ezik hali çok zaten değişiyor ve devam eder. Burada bir dikkatimizi çeken bir şey, çok Diyarbakırlar ciğeri çok seviyor. Tabii kebap türlerini de seviyorlar ama ciğer hastalığı var. Gerek güzel güzel lokantalar, gerek de sokak ciğer satıcıları. E, çayı da çok seviyorlar. Yani niye bu size videoları yayınlıyorum? Bu güzel köşeyi size tanıtmak istiyorum. Fırsatınız oldu buraya gelin. Yani korkulacak bir şey yok. Korkulacak bir şey yok. Ya öyle bir canlı ki hani Beyoğlu gibi diyelim. Tabii karpuz, Diyarbakır karpuzu eskisi kadar bol olmasa da kavun, meyveciler ve çok sayıda otel yapılmış veya yenilenmiş. Evet, sekiz dokuz saatlerinde böyle oluyor. Ta on bir on ikiye kadar da devam ediyor ve çok da, e, trafik var. Ve Suriçi iki bin on beş iki bin on altıda burası kapalıydı efendim. Yani çok perişan durumdaydı çatışmalar nedeniyle. Yani çok büyük bir değişim geçirdiğini söyleyebiliriz. Ha, zaten Diyarbakır'ın dışındaki yeni bölgeler, Dicle Kent, Kayapınar'daki yerler, hani bir tadı yok, bir özgünlüğü yok. Ya. Hep lokanta üstüne lokanta. Tabii dükkanlarda.